Meme lastiği değişimi. Pratik olması için memelik muhafazaların üzerlerinden makas veya bıçak yardımıyla kesiyoruz. Aynı şekilde pençenin alt kısımlarından da çıkarıyoruz. Alt kısımlarını ayırıp meme lastiklerini yerlerinden çıkarıyoruz. Yeni meme lastiklerini. Yan sanayi ve düşük kaliteli ürünler kullanmamaya dikkat edin. Üçgen meme lastiklerinde yönüne uygun bir şekilde işaretleri takip ederek takıyoruz. Diğer normal meme lastiklerinde herhangi bir işaret yoktur. Düz bir şekilde takıp asılmanız gerekiyor. Yerlerine oturduktan sonra buradaki çentikleri birinciye almanız gerekmekte. Yan sanayi olmayan orijinal ürünlerde maksimum en geç ortalama altı ayda bir değiştirmenizi önemli tavsiye ederiz. Pençenin altında da yerlerini oturttuktan sonra meme lastiği değiştirme işlemi başarıyla gerçekleştirilmiştir. İşlem tamam. Diğer başları hepsini aynı şekilde değiştirebiliriz.